Bölünme Anayasası müzakerelerinde AKP'nin başkanlık önerisinin ardından Meclis Başkanı Cemil Çiçek'in ara formülü devreye sokuldu. Formüle göre Uzlaşma Komisyonu bünyesindeki iki nolu yazım komisyonu yasama ve yürütme bölümündeki ortak maddeler üzerine çalışmalarına devam edecek. Bu süreçte Meclis Başkanı Cemil Çiçek'in inisiyatifinde partiler arası görüşmeler yürütülecek. Bölünme Anayasası müzakerelerinin sürdüğü Anayasa Uzlaşma Komisyonu'nda AKP'nin başkanlık önerisi komisyonun çalışmalarını zora soktu. Bu süreçte Uzlaşma Komisyonu Meclis Başkanı Cemil Çiçek Başkanlığı'nda toplanarak yeni yol haritasını çıkardı. Çalışmaların sekteye uğramaması için Çiçek formülü devreye sokuldu. Çiçek'in geliştirdiği formüle göre Uzlaşma Komisyonu bünyesinde kurulan 1 ve 2 nolu yazım komisyonları çalışmalarına aralıksız devam edecek. Bir nolu komisyon bugüne kadar şerh konularak kabul edilen maddelerdeki pürüzler üzerine çalışacak. İki nolu yazım komisyonu ise başkanlık tartışmasıyla görüşmeleri sekteye uğrayan yasama ve yürütme bölümü üzerinde duracak. Komisyon başkanlık ve parlamenter sistem açısından farklılık yaratmayan ortak maddeleri görüşecek. Bir yandan yazım komisyonları çalışmalarına Çiçek formülü uyarınca devam ederken diğer yandan da başkanlık sistemi pazarlıkları sürecek. Bu süreçte partilerin hukukçu kurmayları başkanlık ve parlamenter sistem konusundaki pürüzleri çözmek için özel mesai yapacak.